Ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Beşiktaş Gaziantep'e karşı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Drogba önü açık. Nakata! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Nakata çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Vuruyor. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Araya girdi. Güzel hamle. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Gaziantep kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Nakata. Rice topu geri alıyor. Daha iyi paslar gördük. Nakata çok güzel okudu. Gabriel Batistuta'nın adını anınca akla tek bir kelime geliyor. Santrofor. Ve şut geliyor. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Bir kez daha. Evet, topu kim alacak? Müthiş bir yeniden deniyorlar. Gol! Beşiktaş'ın golü. Eşitlik bozuldu. 1-0.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hemen müdahale etti. Ve atakları şimdilik sona erdi.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Sneijder. Sneijder kanat koşusu, kafa topuna çıkıyor. Gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten
Ve şut! Gol! Gaziantep! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Gaziantep öne geçiyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve müdahale geliyor. Davis. Serginho. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Rice, Drogba, Costa Curta, Ronaldinho ilerleyecek bir yol buldu. Pas başarısız. Ve pasa müdahale geldi. Sneijder, Batistuta. Büyük şans. Kusursuz bir gol. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Gaz Batistuta. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Hiçbir fırsatı geri çevirmiyor, değil mi?
Ronaldinho. Sneijder. Güzel vurdu. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Fark 3 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Serginho. Davis. Şutu gönderdi. Başarısız bir deneme.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Rüdiger gücünü gösterdi. Rice. Bergkamp boşluk bulmayı başardı. Nakata sağa doğru.
There will be 3 minutes added time.
Güzel bir müdahale. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Çok önemli bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Nakata. Serginho pası kovalıyor. Serginho. Enfes müdahale. Costa Curta. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Vitesi ne zaman arttırsalar sonucunu golle bitirdiler. Bu hızla devam ederlerse onları yakalamak için rakip oyuncuların kanat taktırması gerekebilir.
Gaziantep maçın ilk yarısını 3 farklı muhteşem bir üstünlükle tamamladı. Geriye kalan dakikalarda fileleri daha kaç kez havalandıracaklar. İkinci yarıya başladık. Drogba. Taç atışı gelecek. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Sneijder. Drogba. Sneijder. Güzel bir pas geldi. Serginho. Nakata. Pas isabetsiz. Serginho. Hedefini bulamadı. Sneijder. Can sıkıcı bir durum. Drogba. Nakata. Ronaldinho. Ağır baskı topu kaybettiriyor. Güzel mücadele etti. Taç kullanılacak. Adams. Nefis bir müdahale. Serginho. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
The attendance for this match was 71,898.
İlerlemenin yolunu buldu.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Daha iyi paslar gördük. Bergkamp, Sneijder. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Serginho, Ronaldinho. Açıkta yakalıyor. Pas isabetsiz. Beckenbauer. Costa Curta. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Pas yerini bulamadı. Ronaldinho. Ve top kaleciye gidiyor. Sneijder. Bergkamp. Nakata. Taç atışı kullanılacak. Kimmi. Batistuta. Nakata. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve müdahale geldi. Topu aldı Batistuta. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Fırsatı da Batistuta! Topa doğru yarış başladı adeta.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Değerli bir fırsat. Güzel yakaladı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Beckenbauer. Topa ilk kim yetişecek? Güzel oynadı. Güzel aşırttı. Önü açık. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Serginho. Batistuta. Ve müdahale geldi. Davis. İyi okudu. Etkili bir hamle. Pas yerini bulamadı. Davis. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Son 5 dakika. Drogba. Nakata.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Pasını verdi. Batistuta aldı topu. Vites yükseltiyor. Kaleyle karşı karşıya. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Ve pasa müdahale geldi. Müdahale hiç gecikmedi. Aradan gönderiyor. Şuta çeviriyor. Müthiş bir pozisyon. Maç sona eriyor. Takımdaki herkesi